Ben hazırım da siz hazır mısınız acaba?
Biz de hazırız Selen Hanım. İlk öncelikle harika gördük sizi. Enerjiniz yerinizde.
Gerçekten maşallah diyelim.
Nasılsınız diye başlayalım.
Klip çekiminden geliyorum arkadaşlar.
Hı hı.
Yeni bir şarkı çıkacak. İşte maksimum bir aya kadar falan tüm dijital platformlarda yerimizi alacağız. Artık dijital platform dışında yer alacak başka yerimiz yok çünkü malum.
Hı hı.
<laughs> Ondan sonra klibimizi çektik. Değişik bir formda bir şarkı çıkartıyorum. Alaturka yaptım biraz.
Hı hı.
Daha doğrusu arabesk yaptım bildiğiniz böyle damar falan yaptım. Ondan sonra dinleyenler dediler ki bana sen niye bugüne kadar hep pop söylemişsin ki zaten aslında sen bayağı arabeskçi misin dediler.
Eskiden arabesk söylemek utandırırdı sanatçılar ama şimdi devir tam tersine mi döndü?
Valla ben hiç devir insanı değilim hayatım ya. İnsanlar gerçekten çok karaktersizler. Zamanında böyle hakaret ettiklerini ertesi gün alkışlayabiliyorlar. Ben her zaman doğruyu çok önceden, çok evvelden fark edebilecek bir vizyona sahip olduğum için şükrediyorum Allah'a. Çünkü ben başkalarının etkileriyle değil, kendi beynimle her zaman kanaat ettiğim için seveceğim veya sevmeyeceğim her neyse, benim insanların artık gerçekten ne düşündüğü hiç umurumda değil.
Karakterden bahsettiniz ama bu sanat camiasında da bu karakter var mı sizce? Veya karaktersizlik değil.
Şimdi sanat camiası diye sınırlamayalım olayı.
Dostlarınızdan diyelim ya da.
Sanat camiasında tabii şey, yani herkes o pastanın savaşında olduğu için sanat camiası çevresindeki insanlar da tabii birbirleriyle bir şey halindeler, rekabet halindeler.
Hı hı.
Bu çok doğal bir şey. Yani siz bile aranızda rekabettesinizdir. Kim daha iyi haberi yakalayacak falan diye.
Tabii ki de.
Şimdi senin arkadaşın senden daha iyi bir haber yakalasa bir uyuz olursun yani.
Moralim bozulur. <laughs>
Aynı şey bizim için de geçerli.
Hı hı.
Daha iyi bir şarkı yakalıyor falan oluyoruz yani. Ama bu
Kıskandığınız bir şarkı oldu mu veya birisi oldu mu hiç?
ya kıskanmıyorum da bazen böyle çok uyuz olduğum isimler var. Yani isim tabii ki vermeyeceğim şimdi.
Mesela baş harfini alsak.
Yani hiç veremem çünkü hani böyle diyorsun ki amma pompaladınız kardeşim. Tamam hani insanların başarılı olması çok güzel bir şey de. Yani böyle hani abartı bir yetenek yok, abartı bir şey yok. Hani böyle atıyorum Celine Dion dediğimde oha diyorsun, sese bak. İşte ne bileyim Adele diyorsun, bir şey bir şey diyorsun. Şimdi bizde pompalanan insanlara baktığın zaman hani dudak uçuklatacak bir şey görmeden bu kadar çok alkışlanan bazı isimlere açıkçası ya böyle haksız bir şey buluyorum, kazanç elde ettiklerini düşünüyorum ama bunlar da zaten geçici oluyor ya. Çok devamlılığı olmuyor yani.
Hı hı.
Kimler geldi, kimler geçti.
Gene sosyal medya ve gene siz.
Gene ne yaptım?
Bir yorumlar geldi.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Yoruma da cevap verdiniz aslında.
Ben burama geldi. Diyorum ki Selen sus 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 sus. Selen artık sus. Selen artık konuşma. Çünkü yaptığın her şey senin işinin önüne geçiyor. Ondan sonra insanlar diyor ki aa o şarkı mı söylüyormuş lan? <laughs> Aa oyuncumuş. Ne?
Kimim ben? <laughs> Konuşan kadın. Çünkü hep konuşmalarım çok fazlasıyla yaptığım işin önüne geçtiği için gerçekten konuşmamaya ve hatta hiçbir şey paylaşmamaya gayret ettim son zamanlarda. Ama ben durdukça millet durmuyor ya. Oraya yazmış.
Bu sefer de şarkıcılığınıza laf geldi.
Hayatında acaba bir kere gelip beni dinlemiş mi? Acaba bir kere gelebilmiş mi? Seni şarkıcı diye dinleyen de bitti, bitti, bitti. Dedim ki sana yorum yapma hakkını vereni ben <laughs> dedim yani artık hakikaten. Aslında oraya o yorumu açma. Eğer o adamın sana cevap verme hakkını tanıyorsan o zaman bu cevaplara da sabırlı olacaksın. Yani aslında o kendime bir serzenişti.
Hı hı. Sabrınız nerede tükendi?
Ay, aslında sabrım nerede tükendi biliyor musun? Bu son zamanlardaki tabii ki ülkemizin çok acınası gündeminde tükendi. Çünkü biz aman dedik işte sosyal medyada gördüğümüz yorumlar, üzüldük. Aman ne saçma sapan insanlar var dedik, geçtik. Ama aslında bu insanların topluma ne kadar zararlı olduklarını artık somut olarak görmeye başladıkça artık sabrım yok.
Hı hı.
Artık tolerem de yok. Eskiden derdim ki hepimiz insanız ve eşitiz. Değiliz abi. Kendini geliştirmeyen insanla ben eşit değilim.
Hı hı.
Ben bu kadar
Arkadaşlarını bitirir misin çevrende de böyle insanlar?
çok bitirmişliğim var.
Hı hı.
Bitirdim hayatım. İnsan kandıran, insanların merhameti ve vicdanıyla insanları kandırarak para kazanan insanlar etrafında. Efendime söyleyeyim, yalan konuşan, kötü niyetli olduklarını böyle fark ettim. İnan ki birçok insanla arkadaşlığımı, dostluğumu bitirdim. Yalnızım ben evde, yapayalnız oturuyorum.
Hı hı. Bu yalnızlık nereye kadar?
Valla şu işler yerine bir oturana <laughs> kadar herhalde çalışmakta, yani eğer şey soruyorsan, duygusal <laughs> anlamda soruyorsan fırsatım yok, vaktim yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama onun dışında dost, arkadaş olarak da zaten yalnızlığı tercih ediyorum. Böyle beş parmağı geçmeyecek kardeşlerim var benim.
Hı hı.
<laughs>
Eski hayat arkadaşınızla bir ilişkiye başladı. Hamdi Bey, gördünüz mü? Gördüğünüz zaman neler hissettiniz?
Görmedim.
Gerçekten görmediniz mi?
Yok vallahi görmedim.
Magazini sıkı takip edersiniz ama.
Sıkı takip ederim ama hiç ilgi alanıma girmemiş.
Görmek mi istemediniz ya da? <laughs> Ufak bir yorum alsaydık bu konu hakkında.
Ya hayatım hiç beni ilgilendirmiyor ki. İlgilendirse sen zaten biliyorsun beni tövbe susturamaz kimse.
Hı hı.
O kadar umurumda değil ve o kadar beni ilgilendirmiyor ki. Ya benim çalışmaktan ve hayat mücadelesi vermekten ve 40 yaşından sonra hayata tek başına sıfırdan başlamaktan dolayı böyle aşka meşke çok fazla ayıracak maalesef vaktim yok. İnsanların tuzu kuru, keyifli hayat yaşayabiliyorlar. Ne mutlu, yaşasın insanlar. Konuşmayacağım.
O zaman bugün de birazcık sanata vakit ayırdınız. Bugün önemli bir gün.
Birazcık değil, ben hayatımı, vaktimi <laughs> bütün sanata heba ettim, adadım.
Evet, bugün de bir önemli bir oyun var. Neler söyleyeceksiniz bu oyun için? Siz de deneyimleyeceksiniz. Çok değişik bir aslında oyun.
Ben bu oyunu New York'ta izledim ve aynı şekilde böyle oyunun içine entegre olduğunuz bir oyun bu, Lady Macbeth'in oyunu.
Hı hı.
Şimdi ben profesyonel oyuncu olduğum için orada normal böyle vatandaşlar giriyor ve oyuncular sizi bir anda oyuna dahil ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra ben bir anda oyunu oynamaya başlayınca kadın şaşırmıştı. Bir hemşire böyle odaya sokuyor beni. Tabii çok detay vermeyeyim, gelecek izleyecek arkadaşlarımız için inanılmaz güzel bir deneyim. Çünkü kendinizi bir anda o Lady Macbeth oyununun içinde buluyorsunuz ve oyunculara tabii ki dokunmamak kaydıyla sizin yanınızda aktive ediyorlar oyunlarını. Ve siz canlı canlı böyle hani sandalyede, koltukta değil de şu vaziyette seyrediyorsunuz ve bir anda sizi çekiveriyorlar oyunun içine.
Hı hı. Ama burada da şöyle bir değişik bir şey var. Oda oda gezeceksiniz. Aslında bir otelin içerisinde hem tiyatro alanlarının olduğu bir yerdeyiz ama evet.
Tabii tabii, bütün ev dekorasyonu, yani çekmecelerdeki en ayrıntı detayına kadar her şeyi yerleştiriliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben çok istiyordum, size helal olsun gerçekten. Çünkü Türkiye'de neden bu yapılmadı acaba dendiği diyordum.
Türkiye'de tek şu anda.
Evet ve gelmiş Türkiye'de de böyle çok önemli güzel bir mekanda yapılmış, yapılmaya başlanmış.
Hı hı.
Çok takdir ettim, çok mutlu oldum, sanat adına mutlu oldum, bizler adına mutlu oldum. Çünkü bizlerin böyle beslenmeye ve böyle aktivitelere çok ihtiyacı var. İyi ki gelmiş bu oyun, yani gerçekten çok keyifli. Ben Amerika'da gittim, şimdi bunun Türkçesini de bir bakacağım nasıl olacak diye.
Hı hı.
Ya bütün oyuncular habire beni seçiyorlar. Hastane odasında bir bakıyorsun beni seçiyor. Bir anda tekerlekli sandalye oturuyor, hemşire beni götürüyor. Ya benden bir vazgeçin. Diğer bütün gelen bilet alanlar falan bekliyorlar ki onları seçsinler diye. Ben de zopluk gibi niye herhalde anladılar oyuncu oldum herhalde. Ondan sonra ben çok eğlenmiştim. Şimdi Türkçesini de izlediğim zaman eminim çok eğleneceğim.
Kıyafeti de görmek istedik ama bir açıklamanız oldu ki çıkartamıyorum, çok seksiyim dediniz.
<laughs>
Seksiliğinizi herkes konuşuyor.
Ne diyorlar?
<laughs> Ne kadar güzel kadın diyorlar.
Başka ne diyorlar?
<laughs> Ben söylemeyeyim, yorumlara bakın isterseniz.
Sen söyle.
<laughs>
Aman o yorumların altında neler neler yazıyorlar. Şimdi iyi yazanlar da var, kötü yazanlar da var.
Hı hı.
Ama kötü yazanlar var ya, o kadar boş teneke ki yani böyle hiç umurumda bile değiller. Ama ben sokakta ve gerçekten böyle sosyal ortamlarda yaptığım işlerin ne kadar doğru insanlara ulaştığını gördüğüm için eskiden çok üzülüp dert ediyordum. Ya ben gerçekten bu kadar mı kötüyüm ya, bu kadar mı kötü şarkı okuyorum, bu kadar mı yeteneksizim falan diye bak bildiğim bunalıma girmiştim. Sonra baktım ki hocalarım falan dedi ki kendine gel, kendine gel, çok iyisin sen. Ve dışarıdaki dostlar ve sokaktaki reaksiyon da benim bunalımdan kurtardı sağ olsunlar.
Hı hı. <laughs> O zaman çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sizi doğru oyuna yolluyoruz.
Hadi bakalım.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.